Avrat, bir saattir ben içeride çay isteyip niye getirmiyorsun sen benim çayımı, kusura bakma da yani.
İtin etin bokunu iç. Görmeyin mi işim var?
Çayımı getir, geri tut işini. Kaçayım mı? Bulaşık kaçayım mı? Ben bu evin erkeğiyim.
Bak elimde bardak var, sağımdasın zaten. Sinir etme beni.
Turşu mu bastın?
He.
Hmm. E yetmişin hemen sağlık.
Elini ne sokayım mındar ettin? Aman. Biz de yiyecek ondan.
Hayır adına məğim dedim. Kurban oldum. Olmuş mu olmamış mı ona məğim. Ama, ama diyeyim. Sakın diyeyim sirkesi biraz az mı oldu? Sirkesi sanki biraz az olmuş kurbanım. Ben biraz daha sirkesini koysaydın ne iyi olurdu bence.
Heyri elimin altına bak, çek git. Allah yedirmeye Heyri. Allah yedirmeye.
Oh. Haşime kadar herhalde on litre su içeyim avrat. Hava yeni sıcak, terliyim ya.
Ben ne edeyim ütünün başında?
Sıcak hava yeni sıcak kurbanım. Yalnız fakat bir denem.
Hı.
Yani kusura bakma da yani bir şey diyeceğim. Niye böyle çüt çizgi yapmışsın sen? Ben hepsi çüt çizgi. Ve böyle gömlek ütülenir. Ama belli olmaz kurbanım. Böyle iyicene bu kalem kim olmalı. Bak, bak ama sen çüt çizgi bırakmışsın. O olmaz. Ütü yapmaydan ben belledim sana.
Çok bilirsen sen yap.
Yok ben yapamam. Bir de hava sıcak şimdi ütünün sıcağı gelir be. Bende de çarpıntı oluyor ya.
E konuşma o zaman.
He.
Hem sen gedi güç bulsan niye evde dolanıyorsun sen?
Bu havada bu sıcakta iş bulmaya gidilir mi? Bu havada kaynanası kaçan sokağa çıkmaz yani. Hele şu parmağımı çek avrat.
Şiş çakıla Heyri! Şiş çakıla!
Ananı avrat.
Abla, şu benimki var ya, bu aralar kendine bakım yapıyor, süsleniyor.
Hı.
Acaba diyorum bir işler mi çeviriyor?
He, bek olabilir. Yeğen şüpheli. Anam erkek kısmı da mı süslenirmiş kele? He. Yeni başladı demek.
Evet.
O zaman bu işte bir iş var usta.
Bir erkek kısmı yeni süslenmeye başlandıysa tehlikeli bacım. Tehlike mıhadol herifine mıhadol ben sana söyleyeyim demedi deme. O bir boklar giy. Bence vallahi kesin o bir boklar giy.
Bak erkek erkeğe bilir görün değil mi?
He. Ben, ben evlendim evlenene hiç süslenmedim. Süslendim mi avrat?
Yok tövbe.
Hiç süslenmem yani. Ha temiz giyinirim falan ama hiç süslenmem ya. Erkek adam süslenir mi? Avrat mıyım ben? Değil mi? Avrat gibi ben makyaj mı yapayım? Parfüm falan sıkmam. Kolonya sürerim ben.
He.
Bir iş var abla ama bunda.
Var var sen aldatıyor. Dostluk o. Ben sana söyleyeyim.
Sen, sen de gereksiz ne şey yapayım kızlar, tövbe estağfurullah. Sen kaygılanma. Çıkar yakında kokusu. Kokusu demişken sen niye öyle gereksizlik ettin heyri?
Ayıp avrat misafirin yanında eğleş. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Demin kolonya döktüm de kendine o koktu. <laughs> Onu söyleyeyim.
Burnum...
<laughs> Ama güzel kokuyor değil mi avrat? Kolonya güzel kokuyor. Limon kolonya, limonlu.
He, burnumun direği kırıldı. He.
Ayıp, ayıp.
Senin ettiğin hiç ayıp değil zaten. Kalkan devrilesin heyri. Yap ver şunu yap. Tövbe estağfurullah. Heyri? Ne diyorsun sen?
Vallahi bir ciğer dürümü söyledim kendime avrat. Karnım acıktı neyim?
Sen besgelinen Müslümansın. Bana niye söylemiyorsun?
Sen bana demedin ki karnım aç demedin ki. Dedin mi? Demedin. Ben de baktım dolaba yemek mi yaptı ola dedim. Yemek de yapmamışsın. Ben dedim herhalde bu dok dedim. Ben yine tahmin ettim. Herhalde dok dedim.
Hı.
Ben ben bes kendime söyledim avrat.
Hı.
He. Ha şuradan hemen söyledim. Ey onun ciğer dürümü. Oğlum demin ölürüm ya.
Niye?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Acı ben bir de beddua etmesen.
Niçin?
Verdiğin bedduaların hepsi tutuyor kurbanım.
Ey tutar heyri.
Artık sen şık torunu musun? Kalbin mi temiz? Ne bileyim yani senin verdiğin bedduaların hepsi tutuyor avrat be.
Niçin?
Niçin?
Çünkü bir Antep arvadının verdiği beddua mutlaka tutar heyri.
Tutar.
Tutar.
Tutar. Ben şahidim tutuyor yani. Oğlum bana bak. Şimdi sen bana beddua edin ya. Bak benim işim gücümle rast gitmek. Sen bana beddua edeceğine söv. Sövsen daha iyi olur avrat. Direkt sövsen ben hiç beddua etme.
Ey tamam da heyri. Anana sövsem kaynanam. Bacına sövsem görümcem. Arvadına sövsem benim o da olmay.
O olmaz.
E ne edeyim içim şişi. Rahatlayayım sahabeyle beddua edince. Psikolog kaç gel sen bilin mi?
Bağlı.
Ya.
Psikologlar yem bağlı doğru. Ama gene de sen çok beddua etmeye havas etme. Havas etme kurban oldum. Acı gel be. Acı dolapta yoğurt var bir ayran yap da. Şunun yanında bir ayran içeyim ben. Kalk kurbanım.
Ben bir de ayran mı yapacağımsa? Ciğerin döküle heyri. Ciğerin döküle.
Bak ben de etmedim sana değil mi?